Herkese merhaba arkadaşlar. Selamünaleyküm. Bugün şamanı kasacağız. yüz yirmi yapacağız inşallah bugün. Şampiyon yapacağız bu şamanı. V S'lik aynı zamanda anahtar farmı için düşünüyoruz. Başlayalım bakalım. Aynı zamanda şamanla beraber farklı bir hesap daha yapılacak. O sürpriz olsun. Ee, bugün yüz yirmi yapıp şampiyon atacağız. Ondan sonra hızlı bir şekilde skill'lerini peyleyeceğiz. Zaten bir tane skill'i P, şimşek çağırma P, diğerleri zaten M yedi, M altı falan. Hızlı bir şekilde hemen kötü ruh ve müzemiyle, müzeviyle P yapacağız. Ondan sonra simyaları, yılan itemleri falan derken hazır bir şekilde piyasaya süreceğiz. Hazır olmadan sürmeyeceğim piyasaya. O ayrı bir şey. Tam hazır olacak. O şekilde süreceğim piyasaya. Ee, diğer çarla beraber. İki çar aynı anda sokacağım piyasaya. Ee, başka bir şey söyleyecektim. Ha evet. Şey soracaktım size. Şimdi ben kırk beş level biliyorsunuz Razocupazarr benim. Ee, onu diyelim ki elli beş yaptım ya da altmış bir, altmış bir yaptım. Siz olsanız hangi skillini P edersiniz? Güçlü vuruşu mu, güçlü bedeni mi? Hani bunu topluluk kısmında da sordum ama bir de buradan sorayım dedim. Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Ee, benden yani farklı hesap bekleyen arkadaşları geri çevirmemek için bu şamanı ve farklı bir karakteri kasıyoruz. O karakter sürpriz olacak. Bir anda çıkacaklar piyasaya. iki yüz elli level aura alacağım yakın bir dönemde Razocu Pazar'a. Bir de arkadaşlar Sura kıyaneti var bende. on beş çift, on beş bıçak, on beş pençe, on çan V H P olması lazım. bin H P olması lazım. Artı dokuz. Sizce o kıyanet zırhı yani Bagjanamu'da ya da Dandanakan'da satılır mı? Barbaros o kadar ölü bir server ki burada satılmıyor. Yani hani acaba Dandanakan'da ya da Bagjanamu'da satsam onu gider mi? Alıcı çıkar mı? En azından avra alacağım ya. Ona biraz katkısı olur diye düşünüyorum. Evet, metinler burada.
Ee, diğer hesabın ne olacağı hakkında tahmin olan varsa onlar da yoruma yazabilir. Ya da farklı bir herhangi bir beklentisi olan varsa, ben de diyorum neden canı indi. Farklı bir beklentisi olan varsa onlar da yazabilir. Beklentini, beklentilerinizi elimden geldiğince geri çevirmeye çalışıyorum. Arkadaşlar, öyle söyleyeyim size. Bayağıdır böyle çarkı asma ya da ne bileyim farm işi yapmadığım için kırk beşle oynaya oynaya unuttum. Şu an bayağı bir sıkıcı <laughs> açıkçası. Şu alt tuşunu kapatmaları kötü oldu ama tabii işliyor. Görünmüyor ama arkadaşlar oraya ne koyduysanız işliyor. Hani bunu da söylemiş olayım. Ya alt çalışmıyor demeyin. Çalışıyor. Sadece göstermiyor. Evet, bu metni de kestik. Ya çok iyi hatırlıyorum. İlk dönemler. Tabii bedenselim var benim. Ta iki level şampiyon. O yüz on olduğu zaman buraya giriyordum. Ayakta duramıyordum. Hani gerçekten büyülü sıra candır. Gerçekten farm canavarı. Bir de arkadaşlar size şey soracağım. Ee, ben Safir'i değiştirmeyi düşünüyorum da. Sizce nasıl bir safir almam lazım? kırk beş için konuşuyorum. Kusursuz olacağı kesin de. Hani üç atak mı alayım yoksa üç sav mı alayım yoksa ataklı savlı mı alayım? Hani fikirlerinizi merak ediyorum açıkçası. Bu konuda yardımcı olursanız sevinirim.
Yani böyle çar kasma videosuyla sizi de pek sıkmak istemiyorum. O yüzden kısa keseceğim. Hani merak ettiğiniz ya da yapmamı istediğiniz farklı bir şeyler varsa belirtin yorumlarda. Onların da videosunu çekeyim. Onları da yapmaya çalışayım. Yani ee, sabırla izlediğiniz için teşekkür ederim. Sizleri seviyorum. Hani kardeşlerim, izleyenler arasında kardeşlerim var, abilerim var, yaşıtlarım var. Seven var, sevmeyen var. Sevmeyenlere de saygı duyuyorum. Herkes herkesi sevmek zorunda değil. Ama işte ee, ama saygı duymak zorunda. Hani gelip tamam eleştiri yorumu atabilirsin ama küfür atma arkadaşım lütfen rica ediyorum. Şimdi bunun altına bile gelip saçma saçma yorumlar yazanlar olacaktır. Olsunlar. Pek umursamıyorum. Hakaret ve küfür olmadığı sürece. Neyse biz kasmaya devam arkadaşlar. Yakın bir zamanda bu hesap piyasaya çıkacak. Bu serverda kalmayacak. Onu da belirteyim. Barbaros'ta kalmayacak bu hesap. Artık hangi serverda kalacağını piyasaya çıktığı zaman görürsünüz. Adından bayağı bir söz ettirecek çünkü. O kadar iddialıyım. Ee, Bugün kırk beş levelli video atmayacağım. Sabah attım. Yeni bir video attım zaten. Artık yarın atarım büyük ihtimalle. Bugün buna vakit ayıracağım. kırk beşte pek olmayacağım bugün. Arkadaşlar tekrardan izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Sizleri seviyorum. İyi oyunlar, iyi eğlenceler arkadaşlar.